Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün bir ay aranın ardından görevi yapamazsam çarktan çıkan kostümü satın aldığımız serinin yeni bölümüyle beraberiz. Önceki bölümde vermiş olduğunuz görevleri yapmaya çalışacağım. Eğer görevleri yapamazsak bu çarkın içerisindeki kostümleri tabii ki çarkı çevirdikten sonra satın alacağız arkadaşlar. Seri uzun zamandır gelmiyor. Bu yüzden videonun başında bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İlk görevimize geçmeden önce de marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz ilk görevimize geçelim. Lily karakteriyleydi zaten ilk görev. Şöyle bir bakıyorum abi, Lily ile hiç gözükmeden ilk 3'e gir demiş. Buna benzer bir görev yapmıştık gibi hatırlıyorum ama bakalım tekrardan deneyeceğiz. Burada şöyle bir durum var. Başlangıçta gören varsa sayılmıyor. Spamdan dolayı gören varsa sayılmıyor. Bizim bir yere gidip bir saklanmamız lazım. Ondan sonra görünmemeye başlayacağız yani. O yüzden ne yapmam lazım? Şuradaki Lily beni görüyor. Tamam, yani şimdilik burada duralım. Hareket etmemeye çalışacağım. Çünkü gözükmemem lazım yani. Hani görev tamamıyla bundan ibaret. Şu anda birisi bize yaklaşırsa aksesuarla şu sağ taraftaki çalıya doğru kaçabiliriz gibi geliyor bana. Bakalım, şu anda gelen giden yok. Ya ilk üçe girmek şöyle zor. Bazen çok hızlı bitiyor oyun, bazen bitmiyor. Hani son alana bile böyle atıyorum kaç kişi kalıyor? 8 kişi kalıyor abi. Haliyle o zaman görevi yapamayız. Birazcık şans görevi de bu. Şimdi sanırım yavaştan bir sağa doğru gitmem lazım. Gözüktüm bile ya abi. <laughs> Ya başarı bu kadar basit yani, başarısız olduk ya. Bu çok basit bir şekilde kaybettim. Keşke en başta şu büyük çalıya gelseydim. Neyse dur bari bir kupa falan almaya çalışayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Görev zaten başarısız oldu. Ya bir de teaming'e denk geldik arkadaş. Bu neymiş ya burada? Şöyle ben bir gideyim. Tamam, tekrardan şuraya bir geldim. Saldıracağım. Yapacak bir şey. Saldıramadık. Yani 2 vs 1 olmadı hocam. Tam ultinin de dibine denk geldik. Zaten ilk 3'e de giremedik yani. Görev ekstra ekstra başarılı olamadı. O zaman bir çarkımı çevirdim arkadaşlar. İlk olarak yani hiç istemeyeceğim bir kostümle başladım. Porselen Pearl geldi ya. Bu arada baştan şunu da söyleyeyim. Şu anda sadece elmasla satılan kostümleri çarka yazmadım arkadaşlar. Vallahi hesapta 110.000 mücevher var. Artık onları dedim bekleteyim. Onları sonraki bölümlerde alırız. Ama tabii ki Pearl kostümü gizemli olduğu için her türlü satın almamız lazım. Mücevherle satılmıyor abi. Yani gelelim bir nerede hocam? Porselen Pearl. Evet, şu harika kostüme, muhteşem kostüme 200 elması verdik. Yani Surge falan gelirse, bir de üstüne bir daha gizemli kostüm gelirse elmasımız bitecek. Öyle bir durum var. Şu an Surge'e yetiyor mu? Surge'e yetiyor. Bakalım ikinci görevimize geldik. Tek hesaplaşmada Max ile 2 kill alıp 2 ulti atamazsan çarkı çevir demiş. Max karakteriyle bir girelim. Muhtemelen yine o da 1000 kupada aynen. Bu görev benim için imkansız olabilir. Sebebini söyleyeyim mi? Ben baya belki 5-6 aydır Max'le oynamıyorum ya. Hani şu an tam bir kazma gameplay yapabilirim gibi geliyor. Ben Max'le niye bayağıdır oynamıyorum? Şu an bir hani görev gelince fark ettim bunu da. Umarım başarılı olabiliriz. Deneyeceğim. Ama yine hesaplaşma karakterleriyle dolu. Edgar var, Kit var.
Çalıya girer. Çalıya girer hocam. Çalıya girer, uzamamız lazım. Kite olmaz. Kite yapamayız bunu. Kit kafamıza atlarsa keser bizi. Hocam ne habersin Edgar'cığım? Bir tane kaktüsün arkasında yakalayabilir miyiz? Bas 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 bas. Kanka. Baksana vuramıyorum işte, bundan bahsediyordum. Bundan bahsediyordum. Alayım mı Edgar bunu ben? Eyvallah Edgar'ım, sağ olasın. Abi Shelly'e gidelim. 2 kill abi. 2 ulti diyordu değil mi? Bir ulti attık bu arada. 2 ulti 2 kill. Abi Shelly'yi alabilirdim ben. Aha. Onun da canı azaldı iyice ha. Şuradan vurabilir miyim? Vallahi vurdum. Gitme buraya da. Abi kestiler adamı. Adamı kestiler. Çok tehlikeli karakterler kalıyor. Yukarıda da kit var. 2 tane kit var şu anda. Ne yapıyor? Sinirlendi. Reis sinirlen. Sakin ol. Sakin olman lazım. Nasıl olacak arkadaşlar? Kill alamıyorum. İkinci ultimiz geldi. Onda problem yok. Şu an 2 tane kit. Bak şurada Edgar var bu arada. Evet, 2 kit, 2 Aha. Bana atlama lütfen. Ay ne oluyor? Kesmem lazım artık onu. Ben mi kestim? Abi kesemedim ya. Şaka gibi çalacaktım ben onu. Hayır, hayır, yakalanmayacağım sana. Hiperi. Arkadaş ama ya. Arkadaş adam oynamadı bile, gaz attı kendini de. Onu kessem de sanırım 8'lik kiti kesemeyecektik. Yani uzun zamandır Max oynamamama göre iyi bir performanstı birazcık, en azından sona kaldı ama görev olmadı yine. Yani çok kötü başladık arkadaşlar. Umarım böyle devam etmez. Şu anda şakacı Chester, tamam, mücevherli bir kostüm geldi. Hatta bu kostümü direkt şurada satıyorlardı. Aynen 5000 mücevheri buradan verebilirim. Gelsin bakalım. Yani hala 100.000'in üstünde mücevher. Oo, ne kadar garip dönüyormuş bu. Bu etrafında dönen şey neydi öyle? Bilmiyorum. Şimdi seçe basmayacağım. Bu kostümü kullanmayı düşünmüyorum ama koleksiyonumuza bu da dahil oldu. Artık bir görev yapmak istiyorum ama sıradaki görev de kolay değil arkadaşlar. Okuyorum hemen. Abi Cordelius ile tek hesaplaşmada 4 kişi gölge aleminde öldür seviliyorsun demiş. Yani gölgeler alemine 4 kere gideceğiz. 4 kişiyi de bayıltacağız orada. Normal 4 kill almalık bir görevin de ötesinde bir görev bu. Bakalım yani 3'te 0 gelmez inşallah. Deneyeceğim. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir yıldız gücüne falan bakmadım. Abi diğer abi mantar veren yıldız gücü var ya. Neyse yapacak bir şey yok, artık girdik. Yapacak bir şey yok. Karakterin zaten hasarı yüksek. O konuda çok da problemli bir karakter değil. Buralara girebilirim. Zaten ulti aldığım için biri gelirse anlarım da sanırım hiç kimse gelmedi. Dynamike vardı zaten aşağıda. Edgar, keşke burada kutu pususu atsaydım. Edgar şu an buraya girerdi biliyor musunuz? Yükü görünce. Ama şu an gelmeyecek. Benim buralardan çıkmam lazım. Buralarda duramam.
Dynamike vardı yakında bir de bak şuradan falan çıkıp aksesuarla bizi vurursa direkt bayılabiliriz. Dino nerede ki acaba ya? Merhaba Shelly. Shelly merhaba. Zaten ultin var ki senin. Sen neye uğraşıyorsun anlamadım. Uzaktan sanki beni kesemezsin gibi geliyor bana. Doğru mudur? Evet, şu anda hiç kimsenin olmadığını anlayabiliyoruz. Ultiden dolayı. O açıdan güzel. Tara. Tara at ona ultiyi. Harcasaydın keşke. Aha attı şimdi. Hocam seni bir... Aha. Aa ben gölgeler alemini alacaktım kili. Hata. Aksiyon açarsa öldük bu arada. Tamam. Bana doğru rushlasana ya. Aynen rushla. Gel bakalım şöyle sen bir. Ulan öldük buna biz bu ne bunun aksesuarı nerf mi yedi? Çok çabuk bitti aksesuar bu arada. Zaten şöyle bir durum var. Ölmesem yine yapamayacaktım. 4 kişi kalmış abi ya. Aman. Bugün neden bu kadar kötü gidiyor ya? Hiçbir şey yapamıyorum. Ama zor görevler vardı da inanılmaz zor görevde var mıydı bilmiyorum. Evet şu anda Dyna geldi. Şimdi bu Dyna ne diyeceksiniz? Bu Dyna arkadaşlar biliyorsunuz ki dün Brawl Stars şampiyonası son şans elemeleri vardı ve son şans elemeleriyle birlikte ben kadememi buradan 100'e kadar getirdim ve bu Dynamike kostümlerinde tabii ki çarka yazmamız gerekiyor abi. 500 lira verdik çünkü bunlara. Hiper şarj formunu aldık. Olayımız bitmedi abi. En sondan geri kalan 2 tane renk seçeneğini de alacağım. 2 tane kostüm almıştım. 3 tane de buradan aldım. Abi 5 kostüm oldu şu anda. Şu an 5 tane kostüm aldık ve almaya da devam edeceğiz gibi duruyor. Ben görevleri biraz zor mu seçmişim? O, bu ne kadar güzel dönüyormuş bu ya. Hortlak Dynamike. Bunu seçeceğim bu arada. Hortlak Dynamike seçili kalsın. Yani Propes'i de buradan bitirmiş olduk. Şampiyona yayınına gelen herkese de teşekkürler arkadaşlar. 3 gün baya bir keyifli geçti. Ama artık bir görev de yapmak istiyorum. Enteresan bir görev var. Dostluk maçında ödül avı seçip bahane yok haritasını seç. Sen Poco karşıya da bir tane Frank koy. 4 kill alamazsan çarkı çevir abi demiş. Bahane yok haritasını hatırlamıyorum bu arada. Full çalı. Aa boş direkt, tamam bu şeye benziyor ya bizim. Hatırladım ben burayı. Neydi oranın ismi bilmiyorum. VS attığımız haritanın ismini şu an unuttum arkadaşlar. Ben bir Poco'yu bir alayım. Full çalılı bir harita bekliyordum. Tam tersi full açık bir harita çıktı. 4 kere kesemez miyiz ya? Zor bir görev mi bu? Bana keseriz gibi geliyor sanki ama bakalım deneyeceğiz. Ya şöyle bir durum var Frank'te, biliyorsunuz ki canı azalınca inanılmaz hızlı vuruyor ve botlar da hani böyle sıfır pingle oynadığı için çok hayvani vurabilir gibi geliyor bana. Hocam deneyeceğiz. Abi bunun da bak. Oo, Frank'e baksana. Harbiden ha. Bak bir de böyle kaçacak. Oğlum bu iyi oynuyor. Sen niye iyi oynuyorsun birader? Canı doldurma işte. 4 kill vaktim yok o kadar. Tamam, görevin zorluğunu şu anda anladım. Görevin zorluğu buradan geliyor. Gel lan buraya, gel artık.
Tamam. Çok güzel. Hayır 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 hayır. Onu yemeyeceğim. Artık düşmezse zaten kaybettik yani. Dur şöyle bir %100 saldırmam lazım. Tamam. Daha ilk kill'i aldım. 1 dakika 20 saniye. Bu arkadaş bunu deneyip bana vermiş olabilir bu arada ya. Hani zorluğunu muhtemelen o da biliyordu, tahmin ediyordu. Biraz içine girmem lazım. Yine can doldurmaya gitme oraya. Kafayı yiyeceğim. Başladı yine. Ah, vuramadım. Lan fullendi canı. Bir dakikam kaldı. Hayır. Olmayacak. Gel buraya bot. Olay maçı kazanmak değil. Olay maçı bitirebilmekteymiş. Yani bitmeden 4 kill alabilmekteymiş. Tamam, kötü ulti. Vurdum vurdum. Gel buraya. Tamam. Riskler alınacak artık. Hasarımızı verdik. O canı bir doldurma artık be. Sağlık mı taktın? Ne yaptın sen bir de ya? Hadi. Hadi. 3. kill. Gel. Oha, hasara bakar mısın? İnanılmaz hasar. Bekle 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 bekle. Bas o ultiyi bir. Tamam, çok güzel. 30 saniyem kaldı. 30 saniyede keserim herhalde. Şöyle bir. Oğlum çok risk alıyorum he. İnanılmaz risk aldık. Çok risk aldık. Hadi. İşte bu. 4. kill ama 15 saniye kala. Gerçekten ben bu kadar zor olmasını beklemiyordum. Harbi zor bir görevmiş. Ya 5 deseymiş 5 kesinlikle olmuyormuş yani şu an. Süre bitiyor abi, baksanıza. Keşke bota doğru atsaydı da neyse, 4 kill almayı başardık. Görev artık başarılı. Şimdi geldim 5. görevimizde. 5. görevde 8 bitle yapıyoruz. 8 bit ile 3 kill 3 yük alamazsan çarkı çevir demiş. Tek hesaplaşmada oynuyoruz. 3 kill'den ziyade şöyle bir durum var. 3 yükü alabilir miyiz acaba? Karakter çok yavaş ya, hani bizden önce gidip bütün yükleri toplayabilirler. Ama tabii 3 adam indirirsek de onların yükünü alırsak herhalde olur ya. Tamam, buradaki asıl mesele tamam kill arkadaşlar. Kill'i bir şekilde çıkarmamız lazım. Millet de bir şaşırmıştır. Aa, milattan sonra ilk defa 8 biti tek hesaplaşmada gördüm diye lobidekiler şu an çıldırmıştır. Hocam bu karakter ne ya? Bu abi siz birbirinizi kesiyorsunuz ama bu kadar hızlı kesmeyin dostlar. Ha, Edgar var orada. Bu da ulti alıp benim kafama atlama peşinde. Hani gelip gelmeme arasında bir kararsız kaldı sanki. Bizim Edgar'cık nerede? Abi bitirdiniz siz oyunu ama. Burada mısın? Kanka atlasana kafama. Hadi bari seni kesmeyi deneyeyim bir. Kafama atla. Daryl. Daryl çıkmayacak, tamam. Edgar. Edgar oynuyoruz o zaman. Edgar'cık. Işınlanmam yok bu arada. Tehlike. Hocam ışınlanmanın olmaması bir tehlike arkadaşlar. Bu adam bana atlarsa kaçamayacağım. Aha. 3 kişi kaldı bu arada. Hepsini benim kesmem lazım. Şu anda görevi yaptık ya. İnanılmaz güzel yaptık. Hocam kesmesene onu. Onu niye kesiyor? Kestin mi sen onu? Ha, ulti bastı, tamam. Tamam, şey kesti zaten ya. Edgar kesti mi onu? Kes kanka onu. Bu hiç umurumda değil. Işınlanmam falan da yok zaten. Çok bir işime yaramayacak o benim. Burada mı o? Burada.
Ya yalandan bir big kill alayım. Aha AFK. Dal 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 dal. Çok iyi. Hiper ultiye. Ben bir umutlandım biliyor musun? Hiper ultiyi falan alınca. Aynen kanka. Al sana umut. Umutlar direkt yıkıldı. Vursana kardeşim taretime. Yani onlu Cordelius biraz biraz ağır geldi bize. Yani yapacak bir şey yok. Tekrardan çarkın içerisine geldik. Evet, sonunda şu ücretsiz kısmı da geldi abi. Şimdi açılım yaparak biliyorsunuz ki bazı kostümleri elde ediyorum. Çarkı artık tek tek yazmayı bırakmıştım. Hepsini tek seferde size gösteriyordum. Şimdi hepsini sizlere göstereceğim neler geldiğini. İlk olarak bir Mina etkinliğimiz vardı. Mina etkinliğinden şu mavi olanı çıkarttım. Bitti mi? Bitmedi. Yine Mina kutusu. Mina'nın arkadaşlar bir tane daha renk seçeneğini çıkardım. Ritim avcısı Mina kostümü. Bitti mi? Yine bitmedi. Biliyorsunuz ki Subway Surf etkinliği de vardı. Burada Hank'in kaydını almışım ama aslında bir sürü kostüm çıkarmıştım. Janet vesaire, onlara önceki bölümde gösterdim herhalde. Sadece bu kaydı bulabildim burada. Bir de ücretsiz olarak son çizici Poco'yu çıkarttım arkadaşlar. Bunu da size aslında söylemiştim, göstermemiştim. Şöyle bir hesaba geldiğimi de bir göstermek istiyorum size. Telefondayken çıkmıştı. Evet, 9 gün kala çıkmış etkinlik. Evet, bizim hesabımız yine. Hesaba gelen ücretsiz kostümler de bu şekildeydi. Şimdi geliyorum 6. görevime arkadaşlar. 6. görevimiz abi Dynamike ile 2 kill alıp birinci ol demiş. Tam da Dino'ya yeni kostüm almıştık ha. Bir yandan da onunla beraber oynamış olacağız ama hesaplaşmada yani hocam baksana kitler, Lili'ler var. Tabii ki Cordelius var. İyi, en azından Edgar yokmuş. Bak Edgar'dan bir yırttık gibi. Hocam şöyle bir seri toplamaya başlayalım. Abi çok güzel lan bu. Şimdi birini hemen bir yakalayabilir miyim? Gel bakalım sen şöyle artist. Artist gel bakalım buraya. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Gayet iyi bir başlangıç. Ya birincilik bence çok önemli burada. Gelme kanka bana. Gelme git hadi bak. Vurabilirdim. Ama bak senin yüzünden düştüğüm hale bak ya. Düşeceğim şimdi burada. Sana vurmayacağım diye. Aa, korkuyorum. Abi çok aradayız. Her yerde herkes. Herkes her yerde şu anda. Bak şimdi şunu iyi izleyin arkadaşlar. İşte aynen izleyin bunu al. Al izle bunu al. Düştük. Olmadı. Olmadı. Son görevde olmadı ve çok hızlı bir şekilde kaybettik ya. Bu nasıl kaybetme animasyonu yapıyormuş? Onu da bir göreyim. Yani daha iyi olabilirmiş ya. Propes kostüm ya hocam. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ya sonuncudan efsanevi gelmesin benim için artık. Tamam gel sen de gel. Tamam seni de alacağım. Okey. Hani bununla birlikte elması bitirmiş olacağız arkadaşlar. 325 elmas vardı. 300'ünü porselen search kostümüne şu anda verdim hocam. Bunu da buradan almış olduk ve efsanevi koleksiyonunu tekrardan tamamlamış olduk. Seçmeyeceğim kostümü. Çok kullanmayı düşünüyor muyum? Emin de değilim yani. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum arkadaşlar. Bu videoda 10 tane kostüm aldık herhalde. 3 Pro Pass, ücretsizler vardı 4-5 tane. Başlığa yazarım artık, görmüşsünüzdür. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.